Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi gençler 65 okul puanı ile TYT'den 320 puan nasıl alınır? Bu videoyu çekeceğim gençler sizlere. Hangi dersten kaçar tane net yapmanız gerekiyor, hangi konuları bilmeniz gerekiyor, bunları size anlatacağım gençler. Lütfen bu videoları izleyen arkadaşlar olabildiğince fazla net nasıl yaparsınız onları da ben size anlatacağım. Lütfen videoyu baştan sona izliyorsunuz. Tabletten anlatacağım geri kalanını dostlarım. Tablete geçmeden önce ne yapıyoruz arkadaşlarım? Bir kanala abone oluyoruz. Haydi bakalım şimdi başlıyoruz. Görüşmek üzere.
Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca. Kanalıma hoş geldiniz diyecektim ama gençler zaten diğer videodan geliyorsunuz. Kusura bakmayın, artık alışkanlık olmuş. Şimdi gençler 65 diploma ile 320 puan almaktan bahsedeceğim dostlar. Diploma puanını biraz böyle düşük aldım. Çünkü bazı arkadaşlarınız diploma puanı düşük diye kendine bir güvensizlik geliyor. Ben ne yapacağım, ben ne edeceğim gibi. Dostlar hani bu konuda içiniz rahat olsun. Hani bu puanları almak gerçekten çok zor değil. Ben size belli başlardan konuları vereceğim. Onları mutlaka bitirin diyeceğim. Bunlar sizin için temel oluşturacak ve bunun üzerine arkadaşlarım size de sıkı bir program ders çalışırsanız da gerçekten bu puanları alırsınız. Benim hani koçluk yaptığım öğrencilerim de var gençler. Hani polis olmak isteyen, hani bu puanı almak isteyen dostlar. Onlar da aynısını söylüyorum ben. İlk önce gençler bu işler kendine güvenden geçiyor. Hani çok yüksek bir puan istemiyorsunuz ama bir de kendinize güvenmezseniz de gerçekten sıkı bir çalışma içine giremezsiniz dostlarım. Ondan dolayı bakın Türkçeden mutlaka 30 net yapmanızı istiyorum. Hocam neden Türkçe netini hep böyle yüksek alıyorsunuz? Çünkü gençler ben Türkçe neti yüksek almamdaki etken şu. Ben sizin her gün 30 tane paragraf çözerseniz gerçekten ama gerçekten sınavda 30 netten aşağı düşmeyeceğinizi sanıyorum. Çünkü sen bunun yanında yazım ve noktalama kurallarını, ses bilgisini bitirdikten sonra, sözcükten cümlelerden soru çözdükten sonra gerçekten ama gerçekten 30 neti rahat bir şekilde göreceğini ben tahmin ediyorum dostlarım. Peki hocam sosyalden kaç net yapalım? Gençler sosyalden 12 net aldım. Fix 12 net alıyorum. Çünkü sosyalden sınavda her sene tarih, coğrafya ve felsefeden her sene sınavda soru gelen konular var. Ayrıca din kültüründen de var arkadaşlar. Hani fix soru gelen yerler var. Sadece bu konuları çalışırsanız bile sınavda 12 neti rahat bir şekilde görüyorsunuz. Peki hocam bu konular nelerdir bize bir söyler misiniz diyecek olursanız da arkadaşlar bakın. Felsefeden başlayayım ilk önce istiyorsanız. Bilgi felsefesi, ahlak felsefesi, varlık felsefesi. Bu üç tane felsefe konusundan haftada 120 tane soru çözeceğiz. Yani 40 tane birinden, 40 tane birinden, 40 tane birinden soru çözseniz bile gerçekten bakın soruya çalışmadan bile, yani konusuna çalışmadan bile soru üzerinde bunu öğrenerekten gençler sınava kadar düzenli yaparsanız gerçekten başarılı olursunuz. Yani 5 sorudan 4'ünü rahat bir şekilde yaparsınız. Hocam din kültüründen, bilgi ve inançtan her sene sınavda soru geliyor. Bir de Hz. Muhammed'in hayatı gençler. Buraları 2-3 kere okuyun. Zaten ondan sonra bir tane soru bankası bitirin. Gerçekten din kültüründe ben 5'te 5 yapacağınızı tahmin yani ediyorum dostlarım. Peki hocam coğrafyadan ve tarihten nasıl soru geliyor arkadaşlarım? Mesela bakın tarihten her sene sınavda 7 tane soru geliyor gençler biliyorsunuz. Bu 7 tane soru arkadaşlarım şöyle.
Yani daha çok üzerinde durulan konular var. Belli başlı konular var gençler. Mesela Türk İslam Devletleri, İslam Öncesi Türk Devletleri, Osmanlı Devleti medeniyetleri yazışan bir konu var. Evet, çalışması çok uzun konu. Ezber gerektiren bir konu ve oradan fix sınav derslerine soru geliyor. Gençler bunun yanında 10. yüzyılda Osmanlı Devleti ve Osmanlı Devleti yükselme dönemine bakarsanız da çok ama çok faydasını görürsünüz. Yani tarihten 4 neti dediğim konulara bakarsanız rahat bir şekilde yaparsınız. Felsefeden 3 net rahat bir şekilde yaparsınız. Dinden 3 net rahat bir şekilde yaparsınız. Coğrafyadan arkadaşlarım diyorum. Coğrafyadan da gençler iklim bilgisi, harita bilgisi, nüfus ve yerleşme, doğa ve insan, bu 4 tane konuya bakarsanız arkadaşlarım sınavda rahat 3-4 net yaparsınız. İnşallah arkadaşlarım ben yapacağınızı zaten inanıyorum. Sadece bakın bu dediğim konulara bakarsanız arkadaşlarım, sadece bu dediğim konulara bakarsanız bile sosyalden rahat bir şekilde arkadaşlarım bakın, yani rahat bir şekilde diyorum bunu size gençler. 12 neti görebilirsiniz dostlarım. Şimdi gençler bir şeye bakacaktım. Aynen tarihten arkadaşlarım 5 tane bu soruyu bu şekilde yapabilirsiniz dostlarım. 4 tane rahat bir şekilde yaparsınız. Bunun yanında arkadaşlarım fene geçiyorum. Fenden gençler fizik, kimya, biyolojiden size belli başlı konuları söyleyeceğim. Fizikten arkadaşlarım fizik bilimine giriş, hareket, elektrik akımı, optik, bu konulara mutlaka bakın arkadaşlarım. Fenden de arkadaşlarım yapacağınız neti söyleyeyim size, pardon onu yazmadım. Gençler fenden yapacağınız net 5 net. Size konuları vereceğim ama fizik bilimine girişte sadece bak fizikten buna baksanız, kimyada kimya bilimine girişe baksanız, biyolojiden canlıların ortak özelliğine ve temel bileşenlerine baksanız, kimyada bunun yanında atom ve periyodik cetvel buna baksanız, fizikten de arkadaşlarım elektrik akımına biraz baksanız gerçekten 5 neti rahat bir şekilde görürsünüz. Yani 2 net, 2 net, 1 net diyorum. İnanın gençler bu konulara bakarsanız da gerçekten 5 neti yapabileceğinizi ben sizlere umuyorum dostlarım. Peki hocam nereye geldik? Matematiğe geldik. Arkadaşlar matematikten yani biliyorsunuz bir matematik öğretmeniyim ama yine size buraya 10 net yazdım. Yani bu netleri yaparsanız arkadaşlarım toplamda 320 puan alıyorsunuz. Hocam 10 neti nasıl alacağız gençler? Bakın 10 net almak istiyorsanız temel kavramlar, rasyonel sayılar, mutlak değer, basit eşitsizlik, üslü sayılar, kümeler, bunlar mutlak değer, basitlik, üstlere, kümeler. Her gün arkadaşlarım biraz problemler bakarız. Yani sınavda 3-4 tane problem yaparız arkadaşlarım. Yani 3-4 tane de problem diyorum.
İnanın gençler sınavda 10 netten bile fazla yaparsınız ama şu konuları mutlaka ama mutlaka bilmenizi istiyorum. Çünkü bunlar dostlar nasıl diyeyim size temel konular. Hani bu konuları çok ama çok iyi bilmeniz gerekiyor. Ondan sonra arkadaşlar problemlerden de böyle günde 15-20 tane soru çözerseniz, en azından soru çözmeye çalışırsanız da gerçekten ama gerçekten bu netleri görmemek, bu netleri yapamamak yani işten bile değil. Biraz kendinize güvenin. Biraz düzenli çalışın ve plan programı uyarsanız da gençler ben inanıyorum ki sizlere daha fazlasını yapacaksınızdır. Kendinize çok iyi bakın dostlarım. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.